Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Saat 09.11'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız sevgili dostlar. Lider Turizm Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Bugün yayınlandı arkadaşlar bu kamu aydınlatma haberi. Bunu bildirmekte fayda var. Evet, bedelsiz artırım başvurusuna ilişkin SPK onayını bilgilendirmiş bizlere. 66 milyon liralık sermayesini 165 milyona çıkarmak istiyor şirket ve %150 oranında iç kaynaklardan A grubu ve B grubu olmak üzere iki tür hissesi var. Bunlara bedelsiz kaynak, bedelsiz pay verecek. Evet, %150 oranındaki bedelsiz sermaye arttırımı için şirket SPK'nın onayını almış durumda. Bundan sonra artık takvimin yayınlanmasına kalıyor. Bu bedelsiz ne zaman verilecek? Bunun için kamu aydınlatma platformuna haber düşecek ve kanalımızdan bunu takip etmeye devam edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar.